Kim var kim yok diye ezberlemeye çalışıyoruz şu an. Şüphelendiğim kişi o. Buradan biri izliyor, buradan biri izliyor. Katilin ifadesini de ortaya çıkartmıyor. Katil kim olduğunu da bilmiyoruz. Bu güzel mi, kötü mü bilmiyorum. Ama katil oldu. Katil kim? Katil de kesin benim böylesi. Öyle. Ne? Sesi çıktı. Kolaydı. Değil mi öyle? Zor da değil, şey değil. Yani çok güzeldi. Çok sarıyor. Kafamın yani sanki bir şey varmış gibi hissediyorum. Sizinle birlikte olmak kafamı dağıtmama yardımcı oluyor. Hava sıcak olduğu için dışarı çıkamıyorum arkadaşlarım. Onlar da dışarı çıkmıyorlar. Bazı aksaklıklar çektiği için aile izin vermiyor. Güzel bir video olur inşallah size de. Denemeye çalışacağım. Aha katil. Nerede şuna? Evet. Evet. Katil. Aha ölüyor. Kim istiyordu? Ay ölmüş. Katil ismi ölmüş. Çıkar sonra da aklıma geldi. Siyah, siyah harfli kişi buldum. Yaşım merak etmeyin. Yaşım 10, 15. 15 kaça kaldı doğum günüme. Doğum günüm olduğunu ben size söyleyeceğim. Kurban Bayramı'nda herkesin kurbanlar, hayır, kurbanlar kesildikten sonra herkesin ben size anlatayım. Gezerken biz bu Beşiktaş'a gideceğiz. Zaten Fenerbahçe formasıyla gitmek istiyordum ama babam izin vermedi. Neyse orada döverler. Ben de alamam dedi orada. Ben de tamam dedim. Ne diyeyim?
O geliyor geliyor geliyor. Heh. Şerif şerif yaptım şerif. Nerede lan? Selamünaleyküm. Çok o katil çok zengin bir katile benziyor. Bir gelir mi? O ikisi. Hop. Katil bak nereye doğru gidiyor. Katil çıktı. Satayım.
Na festa do fim de semana.
Seveni alıyor da kalbimi acıtıyor dünya.
Gel gel gel. Vur lan.
Bu nasıl bir
Vur artık. Burada şerif kesin. Yo, bence de normal arkadaşlar dedim. Aa, bak. Böyle olmayacak. Bunu böyle biraz elinden çıkartacağım. Kurban bayramı hayırlı olsun. Hayırlısı paralarınız bol olsun. Hepinizden tayfanın en büyüklerin 200-200 vermesine, 400-200 vermesine dua edeceğim. Amin. İnşallah verirler. Ben Kurban Bayramı'nda benim dayımdayken, dayımın yani babamın para veririm bilmiyorum. O yüzden yani o yüzden de kendim, aha, bu kesin katil olabilir. Hadi şöyle 5, 8'e başlayacağım. Sene. Seni.
Hayır. Hayır. Öldüm. Sen belki iyi gelmiyor da olabilir. Kulaklık takmadım. Takardım da takamadım yani. Video başladığım için. Böyle güzel bir video oldu. Ah, benim için iki tur attık. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like ya da abone de olabilirsiniz. Ben zorlamıyorum. Abone olanlara inşallah kurban var. Elleri, büyükleri ellerini öper. Güzel paralar kazanır. Bu kadar diyorum. Sizlerle beraber
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bacon'la beraber güle.
Bacon size güle güle.